Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız Aksu. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi videonun başlığına da baktığınız gibi bugün sizlerle birlikte Witch karavanımızı takas edelim. Bir eşyalarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi orada Witch karavan var. Witch karavan çok hızlı giden bir araç arkadaşlar. Yani sadece 500 yıldıza, yani Witch karavanı kazanmak için bir yıl falan oynaman gerekiyor galiba. Zaten Golden Egg'ten sonra en değerli gelen şey o. Tekliflere bakacağız. Şimdi giriyoruz. Evet, bakalım. Kimler ne teklif verecek çok merak ediyorum. Heh. Yalnız bir şey söyleyeyim. Çok hızlı gidiyor. Aa, bir tane kişi var. Takas edeyim. Selam aleyküm bacım. Selam aleyküm. Şimdi sana ben şöyle bir şey vereyim. Ne ver? Del what? Oğlum sen ciddi misin? Bir daha takas atayım. Heh. Al sana. Bak koala bir de slot. Niye vermiyor? Deli galiba. Neyse. Evet, bakalım burada bir tane daha araç var galiba. Bir arabaya bineyim, şov yapayım, belki yerler. Your face falan filan diyor. Oğlum siz şey mi yapıyorsunuz lan? Şey, ne derler ona? Dur hatırlamıyorum. Ha. Trust Trade. Ha. Ben bir ara kazıklanmıştım onunla. Ya. Neyse. Evet. Yani vallahi pes ya. Gel sana teklif atan bacım. Unicorn'u var galiba. Bir şey olabilir. Bakalım bakalım bir şey var mı yok mu öğreneceğiz, öyle göreceğiz arkadaş. Yığınarı. Bir daha teklif atsam mı ki? Evet, teklif maç at, kabul eder misin? Kabul eder misin? Ya yuh ama ya. Vallahi yuh ya. Şu plopper'ı bir yan. Şu plopper var ya, Fly Potion'lardaki gibi uçuyor. Bak ne güzel uçuyor. Oh oh. Çok. Bir dakika, şimdi sen o bana noob mu dedi? Bir dakika. O bana noob mu dedi? Reis sen kime noob diyorsun? Reis dur. Nerede lan o? Kim bana noob diyor lan? Bakalım. Birisi bana tek şey, bakalım ne versem. Vereceğiz. Bunu vereyim. Galiba kabul edecek. Galiba kabul edecek. Niye delici etti? Ya siz bu şeyin değerini bilmeyecek kadar gerizekalı mısınız ya? Yuh! Yuh! Vallahi da billahi da yuh! Bu ne ya? Vallahi rezalet. Bu rezalettir, başka bir şey değildir, söyleyeyim ben size. Bu nedir ya?
Vallahi pes billahi pes. Evet arkadaşlar, mikrofon yöntemi buldum. İstek attı. Ya ne haltlar yiyoruz, gözünüzü seveyim ya. Vallahi pes. Cool mul falan diyorlar. Neyse gidelim şey yapalım da. Dur. Bende de var ondan. Bende de var lan, hayırdır. Hayır oğlum size. Biraz saçmalım. Bak bende de var. Bak kapak. Bende bir sürü var. Gitmiş koymuş şey gibi hava atıyor. Oğlum ya mikrofon yöntemi çok güzel. Vallahi çok güzel ha. Neyse. Evet. Report to falan diyor. Kimi report diyorsun, hayırdır? Beni mi? Aha Hilal geldi. Hilal kim? Sana oha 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 Frost'u var. Frost'u var. Kızın Frost'u var. Frost'u var. Kızın Frost'u var. Frost'u var. Kızın. Ondan bende de var. Ne olacak? Bak ya, getirdiği teklifi görüyor musun? Oğlum siz vallahi gerizekalısınız ha. Pes. Al al. Kazıklayacağım şimdi. Bak bak bak, çakal. Çakal. Herif bir çakal bir çakal. Witch car verdim. Bakalım Frost verecek mi yanına? Bakalım. Ama yuh artık ama ya. Bu nedir arkadaş? Yok yok. Vallahi pes. Çıkart. Oğlum siz hiçbir şeyin değerini bilmiyoruz lan. Vallahi pes. Allah belanızı versin. Neyse. Evet. Hilal delince trade. Oğlum bir sürü pet kullanan var ama hepsi gerizekalı ya. Nasıl halledeceğiz biz bu mevzuyu? He. Nasıl halledeceğiz? Sana soruyorum. Hepinize soruyorum. Biz bu mevzuyu nasıl halledeceğiz? Ne yapam? Biraz arabayla, biraz daha hava atam arabayla. Biraz hız mı yapsam, ne yapsam? Lan ne sıkıştırıyorsun? Ne sıkıştırıyorsun lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır? Oğlum ne sıkıştırıyorsun? Manyak mısın oğlum, ne sıkıştırıyorsun? Tövbe tövbe. Sıkıştırdı, al düştüm. Sıkıştırdı. Sıkıştırdı. Düştüm. Pes ya.
Oğlum çok saçmalıyorum ya. Yeter artık, mikrofonu kullanmayacağım. Mikrofonu içine ettim. Ki mikrofonu da kullanmıyorum ha. Telefonun şey kısmı var ya, ses kısmı. Kulağımıza böyle dayıyoruz o kısmı. He. Daha ses geliyor mu gelmiyor mu onu bile bilmiyorum. Ama burada ses kayıt şeyi var, o fulleniyor öyle yap konuştuğum zaman. Bakın böyle fulleniyor. Yani ben aslında şunu da söylemek istiyorum. Ben mikrofonda bir error olduğu için hem oynayıp hem konuşamadım. Şu an seslendiriyorum yani. Şu an seslendiriyorum. Mikrofon var. Buranın mikrofonu biraz daha iyi çünkü. Evet. Evet, sana Royal Karagiye bakalım. Heh, verdi. Bak bundan eminim. Bundan eminim. Bu tutacak. Hadi oğlum. Benim Dream Pet'lerimden biri de hep unicorn olmuştur. Hep unicorn iste. Doggy verecek. Doggy verecek. Bunlar ne alaka? Doggy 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 doggy. What? Nah sana Royal Karagiye. Nah sana Royal Karagiye. Nah. Elini ağacını yala kanka. Pampa elini alıyor. Pampa. Oğlum vallahi yeter, mikrofonun içine ettim. Heh. Al sana kazık. Sana kazık. Nasıl güzel kazıklıyor muyum seni ha? Ben şimdi tüm eşyalarını alsam kaçsam gitsem ha? Ben vallahi scam yapacağım. Scam'le daha iyi oluyor. Scam. Scam, scam, scam. Scam, scam. Oğlum scam biraz garip söylediğinde biraz saçma bir şey oluyor. Neyse, tövbe tövbe. Tövbe bismillah, tövbe Rabbi. Neyse. Evet. Kavunu karpuza, kavunu karpuza. Oğlum ya vallahi mikrofonu içine ettim ya. Doğru düzgün adam gibi seslendireyim şunu ya. Vallahi pes billahi pes ya. Heh, sandviç. Hı. Bende de var onlardan. Allah'ım dergisi milletin derdi tası hava vallahi ya. Yok arkadaş olmuyor. Please pet. Ha? Heh, esnedim. Yine mikrofonu içine ettim esnerken galiba. Ateştik. Heh. Gel şunu kabul edelim ya. Gel şunu kabul edelim. Ne olacak? Ölür müsün be abla? Ölür müsün? Heh. Ne olacak? Bir şey değil abla, unicorn. Heh. Bu ben de uçabiliyorum. Bak benim de fly potion'um var. Fly potion'a takas edeceğim bunu. <laughs> Evet arkadaşlar, teknik bir sıkıntı yaşandı orada az önce. Babam çağırdı. Bu dolayısıyla birazcık daha garip bir olay oldu. Neyse böyle.
Evet yani kimse kıymet bilmiyor. Bakın. Bakın dünya Adopt Me'nin en değerli şeyi Golden Pets. Golden Pets'in Golden Egg'ten de ilk önceki şey bu Witch Caravan, yani değerli bir şey. Çok değerli. İşte o yıldız kampanyası bir anda yok olsa ne bok yiyeceğiz? Hı? Allah aşkına ne bok yiyeceğiz? Şuan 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 da da na. Neyse. Baya pes ya, vallahi pes, vallahi pes. Spor like, more like, mana mana mini mini moon like, mana mana mini mana moon like, mana mana moon like. Heh. Arabanın hızını görüyor musun? Bak arabanın hızına gel. Heh. Burası bomboş anasını satayım ya, bomboş. Tövbe. Çık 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 oğlum çık. Heh, bir daha gireceğiz. Server'ı gördün mü? Bir bok yok olduğu yok vallahi. Pes. Yeni server'a gireceğiz. Hı. Yeni server. New server. Bakalım yeni server'da ne boklar yiyeceğiz. Çok merak ediyorum. Bak hatta yüksekse, hatta kırmızıya kadar getireyim bence bunu. Çünkü gerekiyor. Çok gerekiyor. Evet. Kulağınız sağır olmuş olabilir. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Heh. Neyse. Oğlum çok ses kullandım ya. Yeter artık, bıktım valla. Boğazıma. Hay ben senin pil moduna yapayım. Tamam. Oldu. Oğlum valla videonun %90'ı garip grup sesler çıkartmaktan oldu ya. Vallahi pes billahi pes ya. Kayıt yapmak bak 10 bak bir 8 dakika daha böyle kayıt yapacağım. Yani zor bir şey, acayip zor. Yani mikrofonlu şeydi bu ama böyle olunca işler iyice karıştı. Al işte. Al. Al işte. Daha 8 dakika daha burada oturacağım, böyle konuşacağım. Yaşamayacağım, daha konuşacağım. Çünkü bu seslendirme. Heh. Yine takas. Oo, kaplumbağayı olur bak, kaplumbağayı. Lan niye delinceliyorsun gerizekalı? Ben sana gitsem Golden Dragon'u versem sen delinceler misin? Ya da ben sana gitsem Astara Bistan'ı Astara'sından gitsem sana. Oğlum vallahi Adopt Me'nin %90 takas ya. Vallahi. Al takas et, al takas et. Yaşama, takas et. Bu nedir ya? Witch Caravan, Witch Caravan da falan en çok yaşanılabilecek şey. Heh. Al. Lütfen. Bak zamanında biri böyle bir o ama pes artık. Al sana bir taşta iki kuş vuracağım şimdi. İyi izle. İyi izleyin bayanlar baylar. Heh. Daha 7 dakika var anasını satayım. Ne zor seslendirme işi ya. Vallahi zor, billahi zor. Anam, anam, anam. Oğlum bu ne ya? Ben bunu olsa olsa slot veririm, bir de bunu veririm. Onu veririm, bunu veririm, kalanını bok veririm.
Vay canına, vay canına. Sanki bende yok, sanki ben fakirim. Sanki ben poor. Sanki ben poor yürek. Oy. Oy. Şama şama şam. Oğlum vallahi çok garip pozisyonlar alıyorum. Neyse. Him poor. Him poor. What? What? What ne demek? What ne demek? A. Oğlum ya vallahi ses kaydını içine ettim. Şut. Oğlum vallahi yeter. Artık kayıt yapmak istemiyorum. Kalanını kendiniz anlayın diyecektim. Mecburen yapacağım ya, ne yapayım? Trade'leri olanları göstereceğim. Bir şey yapacağım falan böyle. Sıkıcı. Heh, aç betledim. Hı. Lemon Destan. Oğlum vallahi salaklıktır ya. Vallahi salaklıktır. Nasıl delinceledin lan? Asloyak yakında çıkacak, kaybolacak haritadan. Oğlum vallahi pes ya. Oğlum vallahi fakiriz anasını satayım. We are poor cause we are poor. You can see cause we are poor. Of of. Ejderha Bob diye biri. Maymun. Sana rabbit hole, rabbit hole veririm. Tamam. Tıpamını da veririm. Maymuna rabbit hole. Dur dur vallahi bozuluyor vallahi bu. Heh. Heh. Kedi. Olur vallahi. Oğlum vallahi çok pis kazıklayacağım ha. Maymun artık şeyde yok. Cahil bilmiyor. Cahil. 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 Ki. Oğlum ya keşke zamanında gitseydim maymun alsaydım ya. Şimdi maymunlar çok değerli. Çok çok çok. Çok değerli oldu. Çok değerli oldu. Arkadaşlar Maps'te ama ben bundan kat kat daha zenginim. Neden? Çünkü bende şey var. Bende daha 2017 Cadılar Bayramı'ndan kostümler var benim petimde orada. Ama yok. Vallahi bıktım billahi bıktım seslendirmekten ya. İkide bir yok şarj bitti, yok aksesuar, yok şey. Şeye bakacağım. Dur, koala kaç Robux? Ona göre hesaplama yapacağım. Hı. Slot tamam 199 Robux. Koala nerede? Arkadaşlar koalanın değerini yorumlara yazar mısınız? Lütfen. Vallahi. Koala çok tatlı güzel bir şeye benziyor. Panda var, koala yok. Vallahi pes. Heh. Bir sürü Game Pass var ama yok, o yok. Oğlum ben Dance almıştım. Lemon Date'yi de almıştım. Oğlum ne satılık şey ya vallahi. Eskiden torunumla oynardım hep. Aklımda. Şan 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 şan.
İyi ki Dragon'um var. Arkadaşlar ya Adopt Me Pet de çok gelişti ya. El alem gidiyor petlerin resmini çiziyor, animasyon yapıyor valla. TikTok'a girseniz ne demek istediğimi anlarsınız. 15 15. Oğlum sesler de belki zor şeymiş ya. Vallahi animatör yapan yapımcılara. Şu. He. Bir de yüzümü göstersem ne güzel olurdu ya. Yüzümü de mi çeksem? Arkadaşlar ben o yüz şey yap. Oh, wow. Kabul eder mi ki acaba? Kabul etmez. Niye kabul etsin ya? Allah aşkına onun değerli petleri var. Gidecek o petlerle TikTok çekecek. TikTok, TikTok. Hani çek çek. My Sim Stars diye şarkı açacak bir de. Ha. Şarkıyı söylemiyor da. Git sen arınma uç öyle. Çakma arımaya seni. Çak. Arkadaşlar biraz daha mikrofon kullanacağım. İdot. Heh, İdot yaz baksak olmaz zaten. Dur bir saniye. Dur. Geze. Şu an ses kaydını acayip merak ediyorum gerçekten. Nasıl ses çıkıyor o kadar merak ediyorum ki yorumlara yazın vallahi. Yorumlara yazın, merak ediyorum. Şan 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 şan. Vallahi pes. Yani. Bu arada arkadaşlar diğer bölümde de Asus'u ek açılımı yapacağım. Asus'u ek takası yapacağım sizlerle. Evet. Şu bölümde de aslında şu an seslendirdiğim için artık daha fazla heyecanınızı kaçırmak istemiyorum. Arkadaşlar az sonra bir tane daha takas yapacağız. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ben seslendiriyorum sadece, şey yapmıyorum. Ama galiba az sonra ya da şu an arı da aldık. Neden arı aldık söyleyeyim. Aso Ege arı aldık az önce. Arı Robux'lu bir pet. Ama Aso Egg şu an hala var. Bir tane daha alacağız diğer bölümde. İyi seyirler. Devam. Zaten 3 dakika kaldı ya. 3 dakika daha seslendireceğiz, sonra kurtulacağız. Üf, vallahi çok sıkılıyorum. Gideceğim tablette birazcık gezeceğim o sırada. Hep seslendireceğim hem gezeceğim. He, boşver. Galiba şu anda o takas olayları olacak. Bak hatırladım. Bu şey o. Bu şey o. Oğlum sesim gel.
Sessiz olacağım. Şimdi biraz sessiz olacağım. Arkadaşlar, düşünüyorum ASMR mi yapsam, ne yapsam?
ASMR yapayım mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağız Aksu. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yemek yiyeceğiz.
Allah aşkına ASMR. Aha. Pull like profile şey verdik. Bakalım yiyecek mi? Bu arada o şey de, o Gilder de pahalı bir şey ha. Ucuz değil öyle. Öyle alelerde ucuz bir şey değil. Ya. Ya. Hı. Heh. Takas. Bakalım ne? Rator. Arı. Arıya ne versem? Arıya ben olsa olsa canlısı Asus'a ek veririm. Tamam. Arıya bu. De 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 de. 2 saat için burada trade buluşması olacak. Biliyorum çünkü yani ben bunları